İyi akşamlar kıymetli misafirlerimiz.
Gülten'in arkadaşı. Gülten'in arkadaşı.
Evet, teşekkür ederim. Çalışmalarımız, e, arkadaşlar çok güzel bir akşam geçirdik hep beraber. Bütün zor şartlara rağmen öncelikle ben sözlerime e, aramızdan ayrılan e, çok çalışkan, çok yardımsever, örnek bir insan, örnek bir kişi, aynı zamanda Seferihisar'ımızın çok sevilen bir insanıydı. Aynı zamanda bir esnafıydı. Her yönüyle çok iyi bir insandı. Ben e, sözlerime başlarken onu rahmetle, saygıyla anmak istiyorum. Sayın Engin Kol Beyefendi'yi. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Seferihisar'da esnaflık yaparken aynı zamanda çok iyi bir sanatseverdi, müzikseverdi. Çok iyi bir insandı. Yüzü hep gülerdi, hep tebessüm ederdi. E, Halk Eğitim Merkezimize geldiğinde e, etrafına pozitif bir enerji yayardı. Çok sevdiğimiz bir kursiyerimizdi. Tekrar tekrar ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Aile bireyleri buradaysa bilmiyorum. Onlara da sabırlar diliyorum.